Türkiye'den Amerika'ya göç eden bir grup gurbetçinin yirmi yıl önce başlattığı Washington Türk Festivali, yıllar içinde başkentin en gözde kültür festivalleri arasında yerini aldı. yediden yetmişe herkese hitap eden festivalde Karagöz Hacivat sahnesinden el sanatlarına, Türk mutfağının çeşitli lezzetlerinden folklor gösterilerine kadar Türk kültürünün birçok özelliği tanıtılıyor.
Bu harika. Yaşadığım mahallede Türk kahvesi içme şansını yakaladım.
Gerçekten harika. Teşekkürler.
Türk insanını, kültürünü gerçekten çok seviyorum. Özellikle de yemeklerini. Türk yemeklerine bayılıyorum.
Yemek yiyip çocuklar için eğlenceli bir şeyler yapmak için can atıyoruz.
Böyle başarılı bir iş çıkarılması için harcanan emeği görüyorum. Teşekkürler.
Her şeyde en sevdiğim şey kokoreç var bugün bu sene ve ma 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 Maraş dondurma, dondurmamız.
Ve bence çok güzel bir tanıtım aktivitesi oluyor. Yani Türkiye olarak başka insanlardan duyuyorum burada, Amerikalılardan, başka ülkelerden. Katılanlar çok beğeniyorlar. Yani en büyük, en güzel festival burada yapılan diğer ülkeler arasında.
Festival sadece ziyaretçiler için değil, Türkiye'yi temsil eden ürün ve hizmetlerini tanıtmak isteyen kurum ve işletme sahiplerine de Washington'un merkezinde eşsiz bir gün geçirme fırsatı sunuyor.
Amerika içerisinde maalesef vakfımız o kadar çok fazla bilinmiyor. O yüzden ilk burada böyle bir tanıtıma başladık. Şu ana kadar çok güzel gidiyor. Herkes bir sürü sorular soruyor. Yapış amacımız da Amerika ile Türkiye arasındaki köprüyü oluşturmak.
yirminci Türk Festivali'ne katılmaktan çok büyük heyecan duyduğumuzu öncelikle paylaşmak istiyorum. İlk kez geliyoruz Türkiye'den buraya. Sağlık turizminde Türkiye yakın zamanda lider olmayı planlıyor ve biz de buna katkı sağlamak için hizmet veriyoruz. Ee, çok mutluyuz burada olmaktan. Umarım burada yeteri kadar ülkemizi tanıtabiliriz ve ülkemizin sağlık turizmindeki konumunu Amerikalılarla paylaşabiliriz.
Türk mobilyasına çok ilgi var. E, kalitesi yüksek, fiyatlar affordable. Biz de mutluyuz Türk mobilyası satıyor olmaktan. Bu sene de bu festivale katıldık. Ee, Birçok insanın haberi yokmuş. Böylelikle kendimizden bilgi vermiş oluyoruz.
Türkiye'den ürünler getirtiyorum. Ee, aslen Konyalıyım ve oradaki e, kültürü buraya getirmek istedim. E, otuz tane çalışan e, teyzemiz Türkiye'de bize e, el ürünü, e, çoraplar, eldivenler, şapkalar üretiyorlar e, ve biz de onları destekliyoruz.
Festivalin yirminci yılında bazı ilkler de göze çarptı. Bunlardan biri Michelangelo olarak da tanınan usta sanatçı Hasan Kale'nin sergisiydi. Sergide Kale'nin ayçiçeği çekirdeği, pirinç tanesi ve dikiş iğnesi gibi minik objeler üzerine Atatürk portreleri çizerek yarattığı eserler sanat meraklılarıyla buluştu. Yemek bölümünde ise festivalde bu yıl ilk kez sunulan lezzetler arasında olan Maraş dondurması günün ilk saatlerinde tamamen tükendi.
Sabah çok erken saatlerde başladık. Şu saate kadar hiç boş durmamak kaydıyla Gelen kardeşlerimize Maraş dondurmasını, dolayısıyla Türk dondurmasını tanıttık. Herkese son derece memnun oldu.
Washington Türk Amerikan Derneği A T A D C tarafından düzenlenen ödüllü festivalin göze çarpan bir diğer özelliği ise tamamen gönüllülerin katkısıyla gerçekleştirilmesi.
Gelen katılımdan çok mutluyuz, çok kalabalığımız var. Ve ikinci mutluluğumuz tabii şey, yirminci yılı kutluyoruz. Çok mutluyuz. Festivalimizin en büyük özelliği gönüllülerden kurulmuş bir ordumuz var. Ve herkes e, gönüllü olarak çalışıyorlar festivalimize. E, katılımcılar, e, sponsorlar e, bu sene çok daha iyi, çok daha mutluyuz.
yirmi yıldır bunu yapmaktan gurur duyuyoruz. Bu sene çok gönüllümüz var. iki yüzden fazla gönüllü yardım ediyor. E, gittikçe ustalaşıyoruz bu işte ve e, mutluyuz, gururluyuz. E, daha yıllar boyu bu festivali yapmaya devam edeceğiz.
Gördüğünüz gibi burada yirmi binin üstünde bir ziyaretçi sayısı var. Bu sene biz yirminci festivalimizi kutluyoruz. Herkes gecesini gündüzüne katıp cani gönülden çalıştı. İnanılmaz mutluyuz. Emeklerimizin karşılığını görüyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz.